Mezara pullan duvarı. Yine burada da yemişler. Diğer aşağıdaki büyük omurga büyük bir tane domuz, ölü domuz yemiş. Sıyırmış. Bu tepenin üstü hem kurt, gündüz bile burada kurt gördük. Hem de ayı mevkisi. Şurası tamamen ayı aşağılar. Şu sarı yerin altında geçen hafta bayağı ayı vardı. Ayı. Ayı pisliğini yine şurada gördüm ha geçen sefer. Şu patikada gördüm. Ben giderken yoktu, gelirken vardı. Yeni yapmıştı. Hek. Heke inen yol. Şurası Zedur mu?
Nerede Zeydun?
He, geçen gün bak bu ahırın burada görmüşler şeyi. Ayıyı. Eski ahırı. Burası Merike Zedur. Şu karşı taraf mı Seyit? Ne?
Çeşme olan yer abi.
Hani çeşme?
Burada bir tane çeşme var ya.
He, Habib abinin yaptığı çeşme.
Hı.
Tamam evet. Burada güzel söğütler var. Geçen gittim oradan şey aldım. Buraya duman yapmak için söğütün özünü aldım. İki çuval. Kurumuş söğütleri. Şu yukarıdaki ev Mehmet Akgüz'ün evi herhalde. Köyün üst başı.
Kimin?
Mehmet Akgüz'ün evi değil mi o? En sondaki bak.
Yok abi ya.
Tabii şareden sonraki işte. Sıdık amcanın şeyi ne alt üstü.
Mahmut abi de mi yok?
Ma He doğru, o daha yüksekti. O biraz daha şey. Evet, Mahmut abininki. Meriga Seyit. Şu karşı taraf. Burası da Meriga Zedur. Aşağısı Hek. Öğrendiğim kadarıyla bu. Evet geldik. Ve burası geceleri bütün domuz, kurt, ayı herkesin mekanı burası. Ayının ana mekanı, oranın bahçesi.
Köyümüzün kuzeydoğu tarafındaki bitiş noktalarından birisi Doğuzgol mevkii. Büyük bir vadiyle yakın. Sol tarafta Nacaklı Köyü. Sağ tarafta Sırmaçek. Bizim, bizim köyle Sırmaçek sınırı. Şu anda çektiğim bölgede görünüyor, evlerin olduğu yerde. Devam ediyoruz. Burası da köyün alt yüzü. İnekleri yukarı doğru götürelim. Buralarda ayı, o geçen günkü iki ayı var ya, onlar var herhalde. Köye geldik, inek de kovalamadık demeyelim. Yok, onlar orada kaldı ha, gelmiyor.
Zaten geliyorlar.
Takip ederler mi?
Ama
Boşuna yorulma. İyi değil. Geliyorlar herhalde. Ağır kuşları buradan bize dağıttı. Rengine göre işiyor. He işte şurası değil mi Karakuş? Şu tepe değil mi? Bu tepenin arkası. Bir de Karakuş değil, daha başka bir yer. Uzak, uzak değil. Bayağı güzel ineklerimiz varmış ha. Kovboy da yerden geliyor. Zeviye Gevran'dan.
Davut hayatı yine tersten yaşatıyorsun. Nahırı tersten soktun köye. Hayatın ters lan valla. <laughs> Şimdi Nahırcı Bey ne diyorsun ya? Nahırvan mı diyoruz? Nahırist mi diyoruz?
Gavan.
He?
Gavan.
Rahman.
Gavan.
Gavan. Bak şimdi Gavan Bey. Sen bu inekleri niye tersten getirdin, anlat bakayım şimdi.
Ben inekleri niye tersten getirdim? İnekler ters gittiği için.
İyi de ikiye niye ayrıldı oğlum? Atla gitmesen belki toparlardın.
Yok. İnekler zaten sabah yarısı geldi öyle. Götürdüm onları ya.
He.
Bunlar yine aynı şekilde yarısı derenin karşı tarafına su içip karşıya geçmişler. Bir de bunlar da buradan gelmişler.
He, uyu, uyuyordum. <laughs>
Vallahi uyuyordum.
Yani şey değil. Fantazi uğruna değil aslında hayvanlar yüzünden oldu.
Evet.
Senin fantazinden değil.
Yok.
İyi ama olsun. Değişik bir görüntüler çektik. Çok güzel görüntüler oldu. Bu buradan hiç nahır gelmiyordu. Bu at şeyin, Mehmet'in, Ali'nin.
Yok. O da
Güzel. Ağacı kırmış ayı gördük. Ayı oraya da etmiş, armut değmiş. Yolda domuzu yemiş.
domuzu.
Kocaman kaburga vardı.
Allah Allah.
Arka tarafa götürmüş.
Aa, o vurduğumuz domuz oraya mı girdi?
Ee, olabilir. Yeni dışkısını da yapmıştı. Burası da böyle. Yalnız bu inekleri oradan götürürsen mezunun kabaklarını yerler. Oradan götürme.
Yok, bir şey olmaz.
Yazık. O zaman dikkat et.
O zaman hızlı sürdün mü bir şey olmaz.
Adamın emeği var. Ee, o kabakları geçen sene bayağı yediler. Kızın emeği gitti. Bugün de böyle kapatıyoruz. Selam verin bakalım. Kahramanlar. İkinci kahramanımız. Oğlum Doğukan olmasa zordu yani. Toparlayamazdık. Sağ olsun.